Yunus Emre Enstitüsü'nde Türkçesizleşme Konferansı. Iğdır Güven Gazetesi başyazarı Mahmut Aşkar, Almanya'nın Köln kentinde önemli bir konferansa imza attı. Yunus Emre Enstitüsü tarafından düzenlenen Avrupa'da Yaşayan Türklerin Türkçesizleşme Tehlikesi başlıklı seminer, on üç Şubat iki bin yirmi altı Cuma günü saat on sekiz sıfır sıfırda gerçekleştirildi. Programa Almanya'da yaşayan çok sayıda Türk vatandaşı, akademisyen, sivil toplum temsilcisi ve genç katıldı. Konferansta konuşan Aşkar, Avrupa'da yaşayan Türk toplumunun özellikle dil ve kimlik konusunda ciddi bir kırılma sürecinden geçtiğini ifade etti. Birinci kuşağın ana dili konusunda daha hassas olduğunu, ancak sonraki kuşaklarda Türkçe kullanımının giderek azaldığını belirten Aşkar, bu durumun yalnızca dil kaybı değil, aynı zamanda kültürel hafıza kaybı anlamına geldiğini söyledi. Dilin bir milletin hafızası olduğunu vurgulayan Aşkar, dil sadece konuşma aracı değildir. Tarihimiz, edebiyatımız, inancımız ve kültürümüz dilin içinde yaşar. Ana dilini kaybeden toplumlar, zamanla kimlik bağlarını da zayıflatır ifadelerini kullandı. Almanya'da doğup büyüyen üçüncü ve dördüncü kuşak gençlerin önemli bir kısmının Türkçeyi konuşmakta zorlandığını belirten Aşkar, aile içinde bile yabancı dilin tercih edilmesinin tehlikeye işaret ettiğini dile getirdi. Özellikle günlük konuşmalarda Türkçe kelimelerin yerine Almanca ifadelerin yoğun şekilde kullanıldığını, bunun da zamanla dil bilincini zayıflattığını söyledi. Konuşmasında sahadan gözlemlerini ve yaşanmış örnekleri paylaşan Aşkar, bazı gençlerin Türkçeyi anlamasına rağmen konuşamadığını, bazılarının ise temel dil bilgisi kurallarını bilmediğini ifade etti. Aşkar, bunun temel nedenleri arasında aile içi dil tercihi, eğitim sistemindeki yönelim ve kültürel etkinlik eksikliğini gösterdi. Ayrıca sosyal medyanın ve dijital içeriklerin de dil üzerinde etkili olduğunu belirten Aşkar, gençlerin maruz kaldığı içeriklerin büyük bölümünün yabancı dilde olmasının Türkçeye olan ilgiyi azalttığını dile getirdi. Aşkar, Türkçesizleşme tehlikesinin önüne geçebilmek için somut öneriler sundu. Ev içinde Türkçe konuşmanın teşvik edilmesi gerektiğini belirten Aşkar, çocuklara küçük yaşta Türkçe kitap okuma alışkanlığı kazandırılmasının önemine dikkat çekti. Hafta sonu Türkçe kurslarının yaygınlaştırılması, kültürel etkinliklerin artırılması, tiyatro, şiir dinletisi ve edebiyat buluşmalarının düzenlenmesi gerektiğini ifade eden Aşkar, sivil toplum kuruluşlarının bu konuda daha aktif rol alması gerektiğini söyledi. Ana dil eğitiminin yalnızca akademik değil, aynı zamanda kültürel bir zorunluluk olduğunu belirten Aşkar, çocuklarımız iki dili de iyi bilsin, ancak kendi ana dilini ihmal eden bir nesil, köklerinden uzaklaşır, dedi. Programın sonunda katılımcılar Aşkar'a sorular yöneltti. Özellikle gençlerin kimlik bilinci, iki dilli büyümenin avantajları ve Avrupa'daki Türk toplumunun geleceği üzerine karşılıklı görüş alışverişinde bulunuldu.
Samimi bir atmosferde gerçekleşen konferans, hatıra fotoğraflarının çekilmesi ve katılımcılarla yapılan birebir sohbetlerle sona erdi. Köln'de düzenlenen bu konferans, Avrupa'daki Türk toplumunun dil ve kimlik meselesine dikkat çeken önemli bir buluşma olarak değerlendirildi. Aşkar sözlerini şöyle sürdürdü.
Dedim ki e, Iğdır'ı kurtarmaya geldik. Şimdi orada da bir düşünce otağımız var. E, üç yıldan beri bir taşra şehrinde üniversitenin de olması bizim için bir avantajlı. Üç yıldan beri orada biz her hafta değişik konu ve değişik konularla, konuklarla e, entelektüel seviyesi Iğdır'a göre yüksek olan bir toplantı, bir inisiyatif kurumumuz var. O toplantılarımız devam ediyor. Evet. Şimdi belki en sonda söylemem gereken en başta söylemiş olayım. Avrupalı Türklerin en olmazsa olmazı <coughs> Türkçedir. Türkçe varsa biz de varız diyoruz. Türkçenin yaşatılmadığı bu kültür coğrafyasında biz Türkler, yani Türkçe konuşanlar fiziki olarak yaşarız fakat e, kültürel olarak yok oluruz. Yani asimile oluruz sizin anlayacağınız. Geçmişte bu toplumda asimile olan çok milletler oldu, kavimler oldu, kabileler oldu. Ee, başka ülkelerden biliyorsunuz bin dokuz yüz yılların başında, on dokuzuncu yüzyılın başında şeye gelen, Ruhr Havzası'na gelen Polonyalılar vardı. E, bir zamanlar Türk, Almanlar diyordu, Türkler Almanya'yı Türkleştirecekler. Polonyalılar için o zamanlar aynı şey söyleniyordu ama şu anda Polonyalılar sadece soyadı var. O zaman Polonya'da eser kalmadı. İnsanın kişiliği ve kimliğinin oluşumunda düşüncelerini dile getirmede ve sosyal çevresi ilişkilerinde dil en öncelikli yere sahiptir. Bir başka ifadeyle dil kimliktir. Dile onun için önem verilir. Wittgenstein'in meşhur sözü var ya, dilimin sınırları dünyamın sınırları diyor. Hangi dili konuşuyorsanız o dille dünyaya bakıyorsunuz. Çünkü dil bir kültürün taşıyıcısıdır. Bütün değerleriniz e, o dille taşınır gelir. Kavramlar onun içerisindedir. Siz o dili konuşuyorsanız o dille düşünürsünüz. Değilse hangi dille konuşuyorsanız o dille konuş, düşünmeye başlarsınız. Kültür bir milletin hafızasıdır. Hafızasını kaybeden kendi varlığından bile haberdar olmaz. Bir kültürün taşıyıcısı dildir. Dil kültürün taşıyıcısıdır. Kültür de bir milletin hafızasıdır. Dolayısıyla siz dilinizi kaybettiğinizde dolayı olarak hafızanı kay-, hafızanızı kaybetmiş oluyorsunuz, kültürünüzü kaybetmiş oluyorsunuz.
Biz Almanya ve diğer ülkelerde kültürel bağlarımızı koparmadan yaşadığımızda hem kök kültürümüzü yaşatmış olacağız hem de çok kültürlü topluma katkıda bulunacağız. Hani multikulti diyorlar ya, çok kültürlü toplum. Yani çok kültürlü topluma eğer katkı sunacaksanız kendi kültürünüzden bir şeyler sunabilmeniz lazım. Eğer kendi kültürünüzden bir şeyler sunamıyorsanız çok kültürlü topluma sizin sunacağınız bir şey yoktur. Zaman içerisinde siz monokültürün içerisinde kaybolup gidersiniz ve onlardan bir parça olursunuz. Çok kültürlü topluma kültürel katkıda bulunmak için Alman olmayan herkes kendi kültüründen bir şeyler sunabilir. Ait olduğu kültürüyle bağları koparmış bir insanın içinde yaşadığı çoğunluk toplumun kültürel hayatına bir katkısı olmaz. Çünkü o insan kültürün ana taşıyıcısı dili konuşamıyor. Çok dilli, çok kültürlü olmak bir pozitif ayrıcalık ve avantajdır aynı zamanda. Bizim burada yetişen çocuklarımız o çok kültürlü, çok dilli, hatta çok vatanlı olmaya başladık. Eskiden e, şeyimiz vardı, Hasan Hoca bana katılır katılmaz bilmiyorum ama işte bir vatan, bir millet. Şimdi iki vatan olabiliyor, iki millet olabiliyor, iki dil olabiliyor. Yani hem Almanyalı hem Türk olabilirsiniz, hem Alman vatandaşı hem Türk olabilirsiniz. Hem Almanya'da yaşayan hem Türkiye'de yaşayan. Almanya'da kendinize vatan olarak kabul edebilirsiniz. Türkiye'de kendinize vatan olarak kabul edebilirsiniz. Şimdi <clears throat> bu mevcut durumla ilgili bir durum tespiti yapmak için geçmişte gözlemlerim vardı. Onları sizinle paylaşmak istiyorum kısaca. Bir tren yolculuğu yapıyorum. Uzun yıllar ben Aachen Köln arasında trenle gittim geldim. Ee, tren, tren yolculuğunda öteden beri tanıyorum. Ee, bizden sonraki kuşaktan olan genç bir hukukçuyla karşılaştık, tanışıyorduk. Ee, yanıma geldi, ben kitap okuyorum, yine kitap okuyorsun dedi. Biraz kitap üzerine konuştuk. Derken e, burada yetişmiş avukatımız kendisinin de Almanca kitaplar okuduğunu fakat Türkçe okuduğu zaman başının ağrıdığını büyük bir pişkinlikle bana anlatmaya çalıştı. Bu söz üzerine başına bir ağrı girdiği vehmine kapıldım gerçekten. Yani ben Almanca, ben de Almanca kitaplar okuyorum, Türkçe okuyunca başım ağrıyor dedim. Ve bunu da böyle bitirmiş avukatlık yaptım. Genç bir arkadaşımız. Eyvah dedim içimden, yaş itibariyle umut bağladığımız bir kuşağın temsilcisi Türkçe okuyunca başım ağrıyor diyorsa Avrupa Türk toplumu olarak başımızın çok daha ağrıyacağının habercisiydi bu zaten. Ve nitekim öyle oldu. Bahsettiğimiz konu bundan birkaç sene önceydi.
Bir de bunun üzerine bir kuruluşumuza uğradım. Merdivenleri çıkıyordum. Genç bir kız orada meslek eğitimi yapıyordu, Ausbildung yapıyordu. Herkes yok mu şeklinde bir soru yöneltti bana. Herkes yok mu sorusunu yöneltince bir anlık şaşkınlık yaşadım. Ve nasıl bir cevap vereceğimi şaşırdım doğrusu. Herkes yok mu ile kastedilen aslında yukarı katta kimsenin olup olmadığı ilgiliydi ama gel gör ki söz konusu Türkçe olunca bir önceki kuşağın kafası ağrıyor, bir sonraki kuşağın da kafası karışıyor. Değerli arkadaşlar, biz bu konuyu gündeme getirirken gayemiz buradaki anlatacaklarımızın, konuşacaklarımızdan bağımsız olarak bir şeyin yok olmak üzere olduğunun farkına varılması. İşin vahametini size anlatmak için gündeme taşıdık bunu ve gündemde kalması lazım. Yani Türkçe kaybolup gidiyor, ayağımızın altına kayıyor, bilesiniz. Şimdi çünkü bir dil, biraz önce, biraz sonra gene alıntılarla söyleyeceğim. Bir dil yazılırsa yaşar, yazılarak, okunarak ve konuşularak yaşar. Sadece konuşmayla olmaz. Yani söz gider, yazı kalır diye bir atasözümüz var. Eğer ya, siz bu Türkçeyi e, şiirinize, edebiyatınıza, romanınıza, hikayenize dökemiyorsanız, mektuplarınızı Türkçe yazamıyorsanız, yazamayacak seviyeye gelmişseniz o dil unutulmuştur demektir. Yıllar önce Almanya'da senaryolar yazılıyordu, hatırlarsınız. İşte iki bin elli yılında e, şeyin e, Paris'in minarelerinden ezan okunacak, e, domuz eti yasaklanacak, şeyden Berlin'de imamlar bilmem işte şarabı yasaklayacak, benzeri şeyler yazılıyor. Hatta birkaç bundan altı yedi yıl önce e, Fransızların bu bestseller romancılarından birisi bu konuyla ilgili roman yazmış, bayağı gündeme gelmişti. Hatırlayanlarınız olabilir. Ben bunları takip ediyordum. Bunun üzerine Garp'ın Gök Kubbesi adlı Türklerin Türkler kitabının orada salonda, onun son bölümünde bir, ben, bu da benim senaryom diye bir, bir, bir bölüm yazdım oraya. Ondan kısa bir bölüm okuyacağım size. Yani e, burada doğmuş büyümüş bir genç, özeti şudur. E, bir genç mühendis olarak mezun oluyor, burada iş bulamıyor. E, Türkiye'ye gidiyor, İstanbul'da iş buluyor, uzun yıllar orada kalıyor. otuz beş yıl sonra doğup büyüdü, Almanya'ya geliyor. Tren istasyonuna yaklaştıkça onun da yüksek, onun da yürek çarpıntısı artıyordu. Çok heyecanlıydı. Her insanın bir yere göç etme sebebi olduğu gibi bir yerden göç etme veya orayı terk etme sebebi de vardır. Doğup büyüdüğü bu şehirden bundan tam otuz beş yıl önce ve yirmi beş yaşındayken ayrılıp gitmişti. Kadere bakın, babasının ekmeğini kazanmak için geldiği ülkeyi oğlu ekmeğini kazanmak için terk etmişti.
Şimdi otuz beş yıl sonra Köln tren istasyonundaydık. Elindeki bavuluyla kalabalığı yararak çıkış kapısına doğru ilerledi. Yanılmamıştı. Taksiciler yine aynı durakta sıraya girmişlerdi. En baş sıradaki taksiye bindi. Çok samimi olduğu eski bir arkadaşının evine sürpriz ziyareti yapacaktı. Taksici Almanca olarak nereye gideceğini sorunca Ali de ilk defa adamla göz göze geldi. Taksicinin Türk olduğundan o kadar emindi ki Türk müsün demeye bile gerek duymadan doğrudan Türkçe konuşmaya başladı. Şu tesadüfe bakın Allah aşkına dedi. O zaman da taksicilerin çoğu Türktü. Taksici müşterisine dön dön baktıktan sonra bir bite diye karşılık verdi. Bu sefer Ali şaşırdı. Ne bir bitesi be kardeşim, sen Türk değil misin? Esmer, orta boy ve siyah saçlı genç adam da şafak atmıştı nihayet. Ach so, sen Türk. Ali biraz hiddetlen. Evet ben Türk, ya sen? Ich bin nicht Türke. Türk değil de ya nesin sen? Arap mı? İran? Nein nein, ich bin Deutscher. Senin cebindeki pasaportun ve ağzındaki dilin Almanın diye, Alman diye, Alman diyebilir ama sen her şeyiyle Türksün. Taksici büyük dedelerinin bundan doksan yıl önce Türkiye'den Almanya'ya geldiklerini Almanca olarak Ali'ye anlatırken kendisinin Alman olduğunu bir kez daha vurguladı. Ali inadına Türkçe konuşmaya devam etti. Benim adım Ali, senin? Mein Name ist Zahin. Desene ben buradan gideri Türk'ümüz Alman, Şahinimiz de Zahin olmuş diye çıkıştı. Evet. Benim bu öngörülerim daha iki bin elli yılına kalmadan gerçekleşmeye başladı. Etrafınıza bakarsanız bu Türk taksicinin benzerlerini daha şimdiden görmeye başlarsınız. Birinci nesil henüz daha